Değerli arkadaşlar, Gazze'de ateşkes başladı. Niçin başladı? Çünkü Hamas e, o kırk iki gün içinde serbest bırakacağı otuz üç rehineden ilk üçünün adını resmen Kızılhaç'a bildirdi. Kızılhaç da İsrail'e bildirince bir anda Gazze'de silahlar sustu. Ve ben şu anda bu videoyu hazırladığım dakikalarda e, Kızılhaç e, Hamas'ın e, elinden üç rehineyi almıştı. üç kadın rehine bunlar. Romi Gonen, Emily Damari ve Doron Steinbrecher. Bunlar e, birazdan belki de ben bu videoyu yayınladığımda çoktan aileleriyle birlikte olacaklar. on üç ay sonra olacaklar. on üç ay önce olabilirlerdi. Dünkü haberimin arkasında duruyorum. Çünkü e, Katar Başbakanı Sani çıktı, dedi ki arkadaş bugün imzalanan bu anlaşma esasında on üç ay önce, yani Aralık iki bin yirmi üçte varılan anlaşmanın aynısı. Bu on üç günü, o ay içinde bütün bu insanlar niye öldü diye sordu. Ben de şunu söylüyorum. Şimdi bu üç hanımefendi, bunlar da masum insanlar. Bunlar da rehineler de masum insanlar. Onlar günlük hayatlarını yaşayan insanlar yani. Bu üç hanım neden korkunç bir savaşın orta yerinde rehine kaldılar? Şans eseri ölmediler. Ölebilirlerdi. Belki kim bilir neler yaşadılar. Anlattıklarında öğreneceğiz. Ama on üç ay İsrail'i yöneten hiç kimsenin umurunda olmadılar. Olmadılar. İsrail'i yönetenler bir tek şeye odaklandı. Bütünüyle Gazze'yi tarlaya nasıl çeviririz? Ve o tarladan Hamas'ı nasıl yok ederiz? Sadece Hamas'ı yok etmeyiz. Orada ne kadar Filistinli varsa artık Allah ne verdiyse nereye nasıl süreriz? Olmadı. Hamas kaldı, Gazze kaldı, Filistinliler kaldı. Demek ki bu savaşın en büyük dersi İsrail'e. Savaşta mesele halletme çağı bitmiş. Savaşta halledemiyorsun kardeşim. Eğer sana Amerika'nın verdiği bir tonluk bombaları hava kuvvetleri mülteci kamplarındaki çadırların üzerine atarak o bölgede ne kadar hastane ve okul varsa, üniversite varsa hepsini yok ederek, her şeyi dümdüz ederek savaştıktan sonra bu noktaya geliyorsan o zaman demek ki ben askeri açıdan istediğimi yapar, istediğim hatta ulaşırım lafı yanlış.
Ama bakın, korkunç bir şey söyleyeceğim. İsrail halkının yaklaşık yüzde ellisi bu anlaşmaya karşı. Yüzde elli <clears throat> faşist siyasetin yanında odaklanmış bir vaziyette gerçek anlamıyla bu savaşın rehinelere rağmen, rehinelere ne olursa olsun, rehinelere rağmen devam etmesini ve orada, yani Gazze'deki bütün varlığın İsrail devletinin eline geçmesini savunuyor. Böyle bir beyin kimyasıyla biz Orta Doğu'da veya Filistin'de başarı ve barışa ulaşamayız. Şu anda içlerine sindiremedikleri bir durumu yaşıyorlar. Sadece ve sadece rehineleri iyi kötü evlerine ulaştırmaya çalışan, fakat rehinelerin kurtarılması bittikten sonra nerede kalmıştık diyecek olan bir beyin kimyasıyla karşı karşıyayız. Bence Amerika Birleşik Devletleri, Hamas, Katar ve Mısır bunun için otuz üç rehinenin serbest bırakılma sürecini kırk iki gün gibi hayli geniş bir zamana koydular. kırk iki gün hiçbir ateş, hiçbir mermi ateşlenmeyecek. Nitekim aşırı sağ kanattan birçok yorumcu medyada niçin bu kırk iki günü kabul ettik diye avaz avaz bağırıyorlar. Şimdi yaşanılan gelişme şu. Yahudi Gücü Partisi'nin lideri Itamar Ben-Gvir, aynı zamanda biliyorsunuz Ulusal Güvenlik Bakanı'ydı ve sekiz Ekim iki bin yirmi üç günü ordu malı en son model tüfekleri Batı Şeria'da Yahudi yerleşimcilere bedava dağıtan adamdır. Kendisi de yasa dışı bir yerleşimci çünkü. O adam ve arkadaşları kabineden istifa ettiler. Ve e, bu e, çerçevede e, şöyle de bir e, açıklama yaptılar. Bu anlaşma İsrail ordusunun savaşta zorlukla elde ettiği kazanımları feda ediyor. Gazze'den güç çekilmesini içeriyor ve Hamas'a teslim olacak şekilde çatışmaları durduruyor. Ve e, bu çerçevede e, bu e, hükümetten çekiliyoruz dedi. Başbakan Benyamin Netanyahu'ya bir mektup yazmış. Ta, kişisel takdirlerini e, belirtiyor Ben-Gvir ve partisinin bundan sonra ideolojisine ve vicdanına göre davranacağını söylüyor. Giderken bir de Kanal on ikiye çıktı. Orada da dedi ki Benyamin Netanyahu ben e, hükümetten çekilmeyeyim diye e, İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi'yi görevden almak alabileceğini söyledi. Ben bunun üzerinde pek durmadım dedi. Onun üzerine başbakanlık açıklama yaptı. Yalan söylüyor bu adam diye falan. Diğer faşist Smotrich ise sinsi bir biçimde hükümette kaldı. Kalmasının nedeni almış olduğu tavizler. Bir, birinci tavizde biliyor musunuz? Kendi açıkladı. Anlaşmanın bütün koşulları yerine getirildikten sonra savaş başlayacağı yönünde başbakan bana garanti verdi. Yani işte bütün rehineler kurtuldu, onlar oraya gitti falan filan, tamam bunlar bitti. Ondan sonra tekrar savaşın başlayacağının garantisini vermiş Benyamin Netanyahu bu faşiste. Savaş yöntemini tamamen değiştirme taahhüdünü talep ettik ve aldık. Gazze şeridinin tamamının kademeli olarak ele geçirilmesi, Biden yönetimi tarafından bize uygulanan kısıtlamaların kaldırılması ve şeridin tam kontrolünün sağlanması dahil olmak üzere böylece insani yardımların Hamas'a şu ana kadar ulaştığı gibi ulaşmamasının da yolunu açma kararı aldık diyor. Yani barışa inanmıyorlar. Ve ben bugünden söylüyorum. Çok yakında yeniden savaşacaklar. Hoşça kalın.